Kırmızılar bizdik değil mi? Takımının rengi ne senin? Kırmızı. Ee? Ne bileyim, öyle doğrulamak için sordum. Ortada koşan adam niye farklı giymiş ki? Hakem çünkü. Ne bileyim, farklı bir şey olur falan diye sordum. Ne? Kırmızı kart mı? Nasıl kırmızı kart oluyor o ya? İyi bir şey mi bu? Gözünün önünde oldu bir de olay. İyi mi o? Abi bizim oyuncu vardı ya. Ee? Heh, artık yok. Tüh ya. Ama Allah'ın adaleti şaşmaz. Allah'ın adaleti şaşmaz. Geliyor. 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 Gol. Gol be. Gol ya. Sonunda, sonunda Yüce Rabbim işte bize bu anı yaşattı. Of ya. Gol lan. Gol lan. Gol lan. Gol. Abi. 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 Hayır, kafayı mı yedin oğlum ya? Kusura bakma ya. Gol! Gol. Çok güzel, çok güzel. Hakeme bak. Görüyorsunuz değil mi yaptığını? Ne yaptı ki abi adam? Karşı takımın oyuncusu kendi ceza sahasında topa elle dokunursa penaltı olur. Ya adam elini aldı, hakem görmezden geliyor. Abi kaleci o. Ben onu bunu anlamam valla. Hakem satılmış. Abi nasıl fark ediyorsun ki daha ikinci dakika?
Oha!
Hareketi gördün mü? Artık buna da bir şey demezsin. Lan ne yaptı adam? Avutma lan kendini. Takımın kötü yani. Oynayamıyorlar. Ne? Ne yani? Doğrusu bu. İşte, işte ülkemizde futbol. Gözlerin kapalı senin ya. Önünde olan şeyi görmüyorsun. Ha, gün gelir aynısı başına gelince adalet adalet diye ağlarsınız ama ben sizin gibilerini bilmez miyim ya? Siz var ya dünya. Anne, bugün maç var. Beraber izleyelim. Hangi takımlıydın sen? Ben takım tutmuyorum ya. Nasıl tutmuyorsun? İlla ki birine sempatin vardır. Ha. O zaman Türkiye Spor. Milli takımı hepimiz tutuyoruz. O sayılmaz. Ekmek sporluyum ben. Anne, öyle bir takım yok. O yok, bu yok. Hangi takımlar var? Elimizde Galatasaray var. Tüm yıl boyunca hayat sevincini alıyor ama senenin sonuna doğru sana mutluluk veriyor. Güzel. Başka? Beşiktaş var. Tüm yıl mutlu ediyor ama senenin sonuna doğru hayat sevincini alıyor. Değişik. Bir de Fenerbahçe var. Ne hayat sevinci bırakıyor, ne mutlu ediyor. Hangisi? Yemek Spor.